Hayırlı akşamlar. Ezana denk getirmeye çalıştım. Biz eve gidiyoruz. Ay. Taksi aradık. Duraklarda taksi yok ya. Ama hava bugün çok güzeldi. Musti bize tüttürük alıyor.
Ne?
Dayı bize tüttürük alıyor.
Bu ne? Bu ne? Ne?
Iş, ne?
Bu ne?
Cips.
Hayır, şey, Tüt.
Ne? Ha? Ha, o kötü şey. Ha.
Ha?
<laughs> Aldın. Hani ver. Teşekkürler baby.
Poşet ister.
Yok, aha, çantama koydum.
Nereden çıkıyorsun?
Maç izlemeye gideceğim ya.
Anneciğim böyle yavrum. <laughs> Özlem şaşırdı. Ben bile buraları bir senede zor çözmüştüm.
Ay, çok
He, aynen.
İlk defa çıkıyorsun.
Hadi kuzum.
Anne ne çok tuttum.
He.
Poşeti bana ver.
Karanlık biraz ama şimdi o uzun merdiveni.
Tut, tuttum.
Ay. Heh.
Mustafa poşette taşıyor, dayı da taşıyor.
Ay yok yavrum, ver ver.
Yok yok, tamam dengeliyorum ben.
Ay yok ya, yorulursun.
Yorulursan yürü.
Ay.
Ben yorulunca
Sen niye yürümüyorsun kız? Ha?
O patron ya.
Cimcim.
Arabayı satmasaydın.
Kalktım.
Geri mi alayım?
<laughs> Heh. Oy.
Elimi tutacağım anne.
Heh.
Yok.
Işık aslında merdiven ama telefonda karanlık çıkıyor ya.
Açın yolu, yürü gidiyoruz ya.
Işık önde kalıyor o yüzden.
Sizin de
Yok ha.
Şöyle ışık yani gördüğünüz gibi.
Şimdi gelir.
Ha. Kedicik, kara kedi.
Hava da yağmurlu değil ama taksi yok.
Aynen. Ay.
Neyse buraya geldik mi tamam.
Kim bilir nefesim nasıl çıkıyordur.
Sen çantanı verelim mi?
Yok anneciğim. Sen Muhsin elindeki çantayı al. Ay. Yemek götürüyorum eve. Sarma. Ay. Eve gideceğim, ütü yapacağım. Git git kuzum sen. Beni bekle çocuk. Yavuz dayısı gitti. Sevoş.
Ay.
Burası daha iyi ya.
Heh.
Burası daha iyi.
Burası ha, aydınlık.
Aydınlıktan ziyade
Mahalle arası. Hoppa.
Merdivenden sonra düz yürüme yeri var.
Evet.
Çok düz değil ama
Şu asıl merdiven burada.
Neyse de.
Daha çok var baby. Yavrum bırak lütfen ya çantayı.
Vermiyor.
Musti. Vallahi dayak yemiş gibi olursun bak. Bak oturdu çünkü. Zor. Nefesi kesiliyor insanın.
Ver bana ver Eda'ya ver bana.
Ana. Yavrularım benim. Oh. Yavaş git yavrum.
Yavuz yavaş sen de git. Kamerada çıkma, bekle merdivende.
Ay.
Akılsız başın cezasını ayaklar çekermiş arkadaşlar.
Ay. Ay olsun. Yürümek de iyidir. Ebe gümeci.
Dolma mı var bunda?
Ha. Sarma var. Şuna şuna şuna. O bile bile gideceğimizi de montunu giyiyor Allah'ım yarabbim. Daha çok merdiven. Ama hedef göründü.
Şaka yaptım.
Nefesi ağızdan almadım benim kesin yani.
Ay sırtım bir kaşınıyor bir kaşınıyor. Sol kürek, sol kürek. Uy.
Sevali yürütüyorum.
Yürüsün yürüsün.
Şimdi sen bin onun kucağına, o seni taşısın. Oy.
Oh. <laughs> Ay. Çok tatlı. Bal onlar bal. Bal yavrularım benim. Ay.
Ay. Heh. Tamam. Düze çıktık.
Şu motoru alayım. Paket siparişleri için iyi olur işte.
Evet.
Evet, anahtar içinde. Bas gaza aşkım, bas gaza.
Ay. Yavuzum. Kuzum.
Yavaş yürü ya.
Anne beni çek.
Allah'ım.
Anne
Gel, gel çekeyim aşkım.
hayır hayır.
Önüme geçme.
Aa, koşuyor valla.
Arkandan mı çekeyim ha? Bakın bakın ablaların Yavuzum nasıl koşuyor. Ay. Ay. Araba geliyor. Kenarda dur. Motormuş ya. Motormuş. Şimdi bizim merdivene geldik. Ha. Ha. Hadi. Ah Yavuzum girdi.
Yavuz yolu biliyor.
Ha.
Hadi çık bakalım Seval abla.
Hadi yavrum. Ha.
Ablam maşallah.
Bura çok karanlıktı. Durdum biraz bizim merdivende. Lord mutlu biz geldik diye. Lord Musti geldi. Ay. Oy. Oy çok şükür geldik eve. Hadi yavrum gel. Ay yorulduk vallahi. Gel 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 gel. Gel Musti'cim.
Ben gidiyorum, nereye gidiyorum? Al.
Oy.
Sen şeyden de ben geleyim. Gideyim şunu.
Hadi tamam. Tamam. Oy. Mesaj atarım.
Bir dinle lan.
Evet. Semih'im hasta mı olmuş benim Semih'im? He? Heh.
Gel.
Oh. Heh, paşam.
Anne.
Nasılsın?
Hem eve geldik, eve geldik, eve geldik.
Hı? İyiyim ben. Sen?
Eve geldik, eve.
Heh.
İyi.
Heh, bugün aradı okuldan.
Eve geldik ama anne.
Midesi bulanmış.
Gel gel bana gel gel. Gel bana gel gel.
Dedim geçer. Çıkartmış biraz da. Yediği dokundu muhtemelen.
Gel.
Değil mi?
Evet.
Gel anne.
Vallahi oğlum benim.
Ellerim buz gibi.
Üşüyor musun sen?
Ellerim buz gibi.
Vallahi ateşin mi var lan yoksa? Yok ateşin de yok.
Anne benim çekme.
Ellerim buz gibi ama.
Biz şey yapacak ya Seval.
Üşüyorum.
Ne aşkım?
Seval iş başında.
Ha tamam tamam tamam.
Üşüyorum anne.
Ha. Vallahi.
Bakayım ellerimi. Ana. Ay yorulduk Semih. Biraz soğuk elin, evet.
Yapma anne.
Ama ateşin yok. Dur bakayım vücuduna bakayım.
Eller normalde de soğuk oluyor ya, kan gitmiyor eller ya normalde o kadar.
Yo, ateşin yok Semih'im. Yok.
Alnından anlarsın değil mi?
Yo yo. Normal. Soğuk bile, acaba iç ateşim var. Soğuk çünkü. Ay. İşte böyle yani dükkanla evin arası 10 dakika.
Dakikası dakikası atıyordu.
Bazı yerde durdum ya.
Ha.
Yani çok durmadım ama bir dakika önce durmuşumdur belki en fazla. Ama büfenin orada başladık çekmeye.
Ha evet.
Dükkan biraz ötesinde oranın. Böyle. Oy. Çekirgenin ayağında, <laughs> çekirgenin ayağında. Çizmesi, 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 çizmesi. Kız ne hoş olur senden, kız ne hoş olur senden. Gezmesi, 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 gezmesi. Hopla yürek çekirge, zıpla <laughs> yürek çekirge. Benim canım çekirge, pıtı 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 çekirge. Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim.
Kafasını oynasın.
Çayıra, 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 çayıra.
Ay yüzüm geldi.
Ot koymadı koyun ile, ot koymadı koyun ile. Kuzuya, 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 kuzuya. Hopla yürek çekirge, zıpla yürek çekirge. Benim canım çekirge. Pıtı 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 çekirge. Pıtı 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 çekirge. Pıtı pıtı pıtı. Pıtı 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 pıtı. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Her şeyle bu kadar tatlı olur ya Rabbim. Çekirgeyi salıverdim. Çekirgeyi salıverdim. Çayıra, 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 çayıra. Ot koymamış anneannesi gibi. Ot koymamış anneannesi gibi. Koyuna kuzuya. <laughs> Allah, Allah'ım ya Rabbim. İçime soksam vallahi doymuyorum bunu. Aa, hadi oynat beni. Hadi. Gel yarim ol, sevdalım ol, yarim ol, aşkım ol. Au, au. Ha.
Yaralanı kurban olayım.
Entaresi dımdım yar, gelir diye umdum yar. Yastığa kadar gelmedin, gözlerimi yumdum yar. Hım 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 da hım hım yar, dım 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 da dım dım yar. Daha gerisi yok.
Belinden tut da zıplatırsan onu. Hı.
Çekirge zıpla. <laughs> Allah. Evet, konser veriyoruz. Aa.
Opera.
Aa. Au. Şarkı da gelmedi aklıma. <laughs> Mama mama mama.
Aman sinek girdi.
Mama. Mama. Mamiya. Pancari.
Çekiyor değil mi anne, ben göremiyorum.
Güzel güzel. Allah'ım yarabbim. Allah'ım.
Ay.
Ben seni ne yapsam acaba? Ben seni ne yapsam? Ah. Oh.
Hadi hop hop yap.
Oh. Hoş geldin. Hoş geldin. <laughs> Hoş geldin. Hoş geldin sen. Hoş geldin. Sen çok tatlısın.
Sevoş cici yap anneanneye.
Merhaba. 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 Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin, okulumuzun yollarından koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları dolduyduk. Ne alakaysa çocuk okula gidiyor sanki. <laughs> No. Ayu. Uş. Sen balsın. Mama mı? Mama. Mamiya. <laughs> Düğme göz.
Kapıyı kapatacağım ben az dur.
Hadi kapat soğuk olmasın. Hop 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 dirik hop dirik hop dirik. Buraya dön, buraya ağzını vurursun oraya. C. C. C.
Aynen.
C. C.
Alanda.
C.
Arkaya döndüreyim mi anne kamerayı?
C. C, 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 C. Ne? Ne? Elin mi acıdı?
Uf mu oldu?
Bakayım. Bakayım. Allah'ım yarabbim. Dereden tuttum cecik, ağzı burnu küçücük. Dereden tuttum cecik, ağzı burnu küçücük. Ben size gelemiyorum, sen bize gel ezicik. Ben size gelemiyorum, sen bize gel ezicik.
Oh, gel gel gel. Bak bak. Allah'ım maşallah fiziği de ne güzel. Ya Rabbim Allah'ım. Oh, oh, hoppala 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 hoppala. Hoppala hoppala. Oy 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 oy. Oş. Ha, bak. Ha, Allah. <laughs> Yerim seni, yer yer. Yerim. Kurban oldum yaradana. Heh, heh, heh. Ama herkes şu an sana dişlerini sıkıyor bence. Böyle seni böyle sarıp seni böyle böyle. Oh, benim yerimde olmak isteyen ne kadar kişi var. Ne kadar ablalarım var biliyor musun sen? Teyzelerim var biliyor musun sen? He?
Rabbim isteyen herkese nasip eylesin inşallah.
He?
Evlat isteyene evlat, torun isteyene torun.
Amin amin. Allah'ım yarabbim. Ağzını vurursun aşkım. Ha. Ha, gel gel. Küstük mü ya? Bana niye arkanı dönüyorsun? Ha. Hoppa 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 hoppa. Ama ayağını yavaş vur. Hop hop hop. <laughs> Güveniyor. Kendini salıyor işte.
Ne bırakıyor?
Yavrum ya.
Az onu oraya bırak.
Memme.
Uzaklaş bir birazcık.
Memme. Memme vereyim mi sana?
Hop.
Memme vereyim mi sana?
Mama.
Ha. Vereyim mi? Bak bak. Yapmadı. Yapıyor. Memme. Al. Sevoş memme. Al memme. <laughs> O kadar profesyonel ki.
Mama.
Ay Allah'ım yarabbim. Bizi güldürdü ya vallahi. Allah ömrünü neşelesin değil mi yavrum?
Amin cümlemizinkini.
Allah'ım da sizleri güldürsün inşallah. Ay yavrum benim. Hele çoraplarına da bakın, çoraplarına hele şuna. Hele desenli mesenli. Bak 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 bak.
Görünmüyor ki.
Görünüyor görünüyor.
Ha.
Hı hı. Bak bak. Ay ya bir lokma. Bir lokma yarabbim. Tara saçlarımı. Heh, tara.
Ay sinek geldi be. Kapı açık değil.
Dün akşamki videomda pazarda gördük demişsiniz. Bayan bana çok benziyor ama ben değilim o. Orası zaten bizim pazar değil. Ben bile ben zannettim kendime. O kadar <laughs> benziyor ki. Çantası <laughs> yani çanta benzeseydi bu benim kesin derdim.
Çanta büyük olunca.
Ama ben değilim o arkadaşım, yoruma yazmışsın. WhatsApp'tan da birçok arkadaşım senin yorumunu görmüş, bana yazdı. Ama ben değilim.
Oo.
Aşkım makineye de atalım mı? Tara. Ha, ha, tara. Of. Bak dişlerim kırılacak. Bak porselen kaç para verdim onlara.
Anne şey elini sokacak oraya.
Ay. <laughs> Kalkayım ütü yapayım.
Al al.
<laughs> Yoruldum da.
Oo, çok tatlı bu ya. Bu çok bak nasıl biliyor sevildiğini, nasıl. Nasıl biliyor, nasıl? Bıcı bıcı yaptıracağız onları.
Yıkaması lazım, evet.
He, evet. Tülük kafalı yine. Hele tülüğü de var şurada. Bak bak bak. Tülüğü var şurada, tülüğü. Heh.
Oo tamam dur.
<laughs> Çöpümüzü de attık. Çöpü hiç sevmiyorum mutfakta. Aşkım. Yavuz'um dedesiyle yemek yiyor. Sevoş bıcı bıcı yaptı. Sevoş. Şşt, ana o niye öyle duruyor kız? Elma kurdu, elma kurdu.
Ne bileyim.
Allah'ım yarabbim. Sevoş.
Kur yapıyor.
Aşkım trip atıyor, trip atıyor. Allah'ım bu kızın tripleri beni var ya bitiriyor, bitiriyor. Hele bak video çekiyorum, video. Sevoş.
Seval bak bir.
Sevoş video çekiyorum bak.
Seval.
Hadi bay bay yap.
Seval bay bay yap.
Bay bay yap, bay bay.
Dur annem dur dur.
<laughs> Allah yarabbim. Öpücük ver anneanne.
Seval öpücük at.
Ben de seni öpüyorum. Öpemedim ki lan. İyi yakalayamadım ki. Gel gel, kulağın geldi. <laughs> Hadi la. Hindi gibi boynum uzadı. <laughs> Yerim ben.
Bak bak.
Şila.
Çantacı çantacı.
Şila. Bak.
Dün hep dağıtmış çantamı.
Mama.
Beni kandırdı.
Mama.
Uyudu, tam yatağa koydum geri
Ana.
Mama.
uyandı.
Ana.
Mama.
İyi bal bal. İşte böyle sizleri öpüyoruz. Hayırlı geceler diliyoruz. Bay bay yap Yavuz. Ne yapsınlar bize? Like atsınlar değil mi? Başka? Like başka?
Evde söylüyordu vallahi, şimdi söylemiyor.
Destek. Destekte. Güçte.
Evde söylediklerim gibi söyleyebilirsin mesela.
Evet.
Yarın date edelim.
O canı isteyince söylüyor.
Allah'a emanet olun. Çektiğimi fark etmedi.
<laughs>
Yemek böyle yenir işte.
Oh. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Evet. Aynen anneannesi. <laughs> Çekiyorum seni, çekiyorum. Bal. Aşkım. Güzel mi? Ha, çok güzel oldu. Hı hı. Ah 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 Allah'ım ya Rabbim. Ben seni ne yapayım ya? Ne yapayım? Allah. Ha gitti. Özlem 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 doğru duşa.
Dur hemen şöyle alayım da ilk önce. Hadi gel bıcı bıcı.
Hemen duşa.
Bıcı bıcı hadi gel.
Aynen. <laughs>
Sen.
Oo.
Oo, seni de batırdı.
Evet. Olsun. Heh. <laughs> Hadi ye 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 ye. Ye sarmanı da ye.
Hadi yanında.
Hı. Hı.
Bir de böyle yapıyor.
Ay. Balsın sen. Sen ye sen ye. Sen ye kuzum. Uş, tamam yiyeceğim. Sen ye önce. Bitir sen.